Nihat Doğan iki bin yirmi üçte aday olabileceği partiyi açıkladı. Haber Bahane programına konuk olan Nihat Doğan, iki bin yirmi üç seçimlerinde H D P'den milletvekili adayı olabilirim diyerek şu ifadeleri kullandı. Ben Kürdüm ve Kürtçe konuşmak istiyorum dediğim zaman bölücü oluyorum. Biz bu ülkeyi beraber kurduk. Biz Kürdüz, biz varız demenin neyi bölücülük? H D P meşru bir parti. Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bundan yirmi sene önce bölücülükle suçlanmak suretiyle şiir okudu diye cezaevine attılar. Kimin terörist olduğuna bırakın da yargı karar versin. Hukuka sonuna kadar inanıyorum. Bu kara günlerden geçeceğimize inanıyorum. Türkiye'nin tamamen anayasal ve hukuk devleti olması gerektiğine inanıyorum. Ben de bu yüzden mücadele ediyorum. H D P'nin terörist olup olmadığına biz niye karar veriyoruz? Bu ülkede yargı var, savcılar var. Bırakalım da herkes kendi işini yapsın. Bu ülkede Türkler nasıl siyaset yapıyorsa, M H P nasıl siyaset yapıyorsa bırakın H D P de siyaset yapsın. İktidarlar geçici, yargı kalıcıdır ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.